Envato, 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 Envato.
İyi akşamlar. Yeni bir programda yine sizlerle birlikteyiz. Her zaman programı sevgili meslektaşlarım Hüseyin Korkmaz, Avukat Asil Türk'le birlikte sunuyorduk. Bugün Hüseyin şehir dışında olduğu için katılamadı. Bugünlük programı Asil Türk'le birlikte sunacağız. Ee, yeni bir konu, farklı bir konu, gelişen ve değişen çayda, çağda kitle iletişim araçlarının bu kadar yaygınlaştığı, televizyonların, haberlerin, basılan kitapların, müzik eserlerinin, mimari eserlerin, her şeylerin çok yaygınlaştığı bir dönemde fikir ve sanat eserleri kanununu bugün işleyeceğiz. Her birimiz bu kanunu esasında bir şekilde ihlal ediyoruz. Suç mu değil mi? Maddi ve manevi tazminat gerektirecek mi, gerektiremeyecek mi? Bu programı yapmamızın aklımıza gelmesinin daha doğru iki sebebi vardı. Bir, ben daha çok romanların, basılı eserlerin korsan yayın dediğimiz basılıp satılması, oradaki fikire, oradaki emeğe saygı duyulmaması nedeniyle bu programın yapılmasını istedim. Bu arada programı birlikte yaptığımız sevgili Asil Türk arkadaşım da ta buradan Ankara'ya iki hafta sonu Türkiye Barolar Birliği'nin düzenlediği bir fikir ve sanat eserleri, marka ve patentle ilgili ücretli bir seminere katıldı. Emek verdi, zaman ayırdı. Sıcak, taze bilgileri var. Bunu Denizli'deki avukatlarla ve Denizli'deki yazar, çizer ve bu tür fikir ve sanat eserleriyle ilgili veya vatandaşlarla paylaşalım istedik. Bu nedenle programı yaptık. Sevgili Asil, e, konuşmacı programda ben daha çok yöneticiyim. Çünkü taze ve sıcak bilgiler Asil'de var.
Evet.
Ee, şuradan başlayalım istiyorum. Bu sanat eserleri kanunu baktım bin dokuz yüz elli elli birli yıllarında Türkiye'de bugünkü kanun çıkmış. Dünyadaki gelişimi e, nedir? Türk ülkemizdeki gelişimi nedir? Bu yasa ne amaçla e, konulmuş? Kapsamı nedir? Programın girişinde bunlardan biraz söz edelim Asil.
Evet, teşekkür ederim Ali abi. Ben de sevgili izleyicilerimize buradan iyi akşamlar demek istiyorum. Aslında tabii fikri haklar şöyle önemli. Ee, evimizden bir eşyamız çalınsa veya aracımızdan bir eşyamız çalınsa, cebimizden paramız çalınsa e, haliyle üzülürüz.
Basıyoruz feryadı değil mi?
Ondan sonra basıyoruz feryadı. Sonuçta fikir ürünleri de, yani insan fikriyle, düşüncesiyle bir şey üret, ürettiyse bunun da korunması lazım. Yani o da çalınıyorsa, o da kopyalanıyorsa aslında o da bir hırsızlıktır. Yani o da bir suç. Netice itibariyle insanların düşünme, üretme, efendim buluşlar gerçekleştirmesi, insanlığın daha ileri gitmesi, gerek medeni açıdan, gerek bilimsel açıdan, gerek toplumsal açıdan ilerleyebilmesinin aslında temel koşullardan bir tanesi o fikri e, düşüncenin sonucunun korunmasından geçiyor. Şimdi eğer benim yaptığım bir icat, bir kitap, bir sanat eseri korunmayacaksa, ben bundan bir de hele hele gelir de elde edemeyeceksem niye düşünüp niye üreteyim ki? Niye insanlarla paylaşma gereği duyayım? Sonuç itibariyle insanlar böyle bir düşünceye kapılıp üretmemezlik etmesinler diye ilk olarak bin yedi yüz dokuz yılında İngiltere'de bir kanun çıkartılıyor. Ve bu çıkartılan kanunla telif hakları korunmaya başlıyor. Bizdeki e, telif haklarının korunması özellikle bu eserlerle ilgili olarak yaklaşık yüz kırk bir yıl geçtikten sonra
Yani e, kanun olarak korunması, ya bir düzenleme getirmesi.
evet,
Bugün Türkiye'deki fikir e, ve telif haklarının, sanat eserlerinin korunduğunu söylemek çok zor. Yani dediğin gibi çok güzel bir giriş yaptın.
evet,
E, bahçemizden meyve çalınınca, e, arabamız çalınınca, herhangi bir maddi eşyamız, cep telefonumuz çalınınca basıyoruz feryadı. Ama bir fikrin çalınmasına hiç kimse tepki göstermiyor.
evet,
Programın başında da söyledim. Gidiyoruz kitapçılardan e, korsan basım romanları alıyoruz, okuyoruz. Şimdi ki bunlar kitap okuyan insanlar.
İnsanlar yapıyor maalesef, maalesef.
Annemin bir lafı vardır. E, akıl olmayınca ninesin fikir, Abdi karıyı boşamış <laughs> ninesin Bekir diye.
Deli Bekir.
Şimdi biz bu felsefedeyiz.
Maalesef.
Orhan Pamuk'un kitabı, Elif Şafak'ın kitabı taklit edilmiş, basılmış. Bize ne? Ee, bizi ilgilendirmiyor diye bakıyoruz. Esasında bizi dinleyen izleyicilerimizin davranışlarına bu program olarak bir katkı yapıp da bu korsan yayınları, müzik eserlerini alırken, çoğaltırken, çoğaltılmışını alırken tescilsiz alanların kendilerini ve davranışlarını en az on kişi sorgulayabilirse yani bu amaç, bu program amacına ulaşabilir diye düşünüyorum.
E tabii şimdi hırsızlığa aslında yardımcı olmak var burada.
Evet.
Yataklık etmek var. Şimdi birisi şu şu
Hırsızlık matı, malı satın almak suç. Bu girer mi ona? Onu soruyorum ben sana.
tabii, tabii burada ayrı düzenleme var Ali abi. Yani özel hükümler olduğu için yani hırsızlık malı satın alma gibi değil de e, evet programın sonuna doğru geleceğiz.
Var mı? Ona geleceğiz diyorsun o zaman. Evet.
Şimdi şöyle düşünelim. Birisi benim arabamı açmaya çalışıyor. Arabanın içerisinden bir şeyler çalacak. Yanındakine de vatandaşa diyor ki ya bir yardım et de şu levyeyi beraber bir kıvıralım edelim. E şimdi çoğaltılmış bir eseri, kopya bir eseri, birisinin fikriyle ürettiği bir eseri çalmanın, ona yardımcı olmanın bundan aslında hiçbir farkı yok bana göre. O nedenle muhakkak uzak durmak lazım.
Evet, şimdi eser deyince o zaman asil izin verirsen eser nedir? Eser dediğin, deyince aklıma geldi. Eser nedir? Eser sahibi nedir?
Evet.
İşlenme eser nedir? Derleme eser nedir? Tespit ve fonogram nedir? İlerideki konuşmalarımızın daha iyi anlaşılabilmesi için bu kavramları biraz açalım. Bizi dinleyenlerin eser deyince ne anlaması gerekir?
Evet.
Derleme eser deyince ne anlaması gerekir? Mesela T R T'de dinlerdik eskiden.
Evet.
İşte Antalya yöresinden Ahmet derledi.
Özay Gönlüm'ün mesela değil mi?
Özay Gönlüm'ün derlemeleri var.
Derlemeleri vardır. Evet.
E, tespitleri var.
Evet.
E, bu konularda biraz açıklayalım istersen izleyiciler.
Şimdi tabii bin dokuz yüz elli bir yılında aslında Türkiye'de meclisin kabulüyle geçen bugünkü bizim konumuzda olan Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda biz eseri şöyle görüyoruz. Sahibinin özelliklerini taşıyan diyor. Yani burada sahibinin özelliği nedir? Artık yaratıcılık özelliği olması lazım.
Yaratıcılık yanı.
Yani çok sıradan değil.
Yaratıcılık yanı.
Ee, ilim ve edebiyat. Bu tabii ilim edebiyata örnek vermek gerekirse bu bir bilim adamıdır. Çalışmaları vardır. İşte görüyoruz Nobel ödülü alan bilim adamlarımız var mesela. Bunların ilmi çalışmaları. Yine çok değerli yazarlarımız var.
E tabi dediğin gibi sadece e, bir e, dünyada e, Allah kimseyi göstermesin de bu bir kanser mesela, çağımızın hastalığı.
Edebiyat eserlerimiz var. Birçok örnekler verebiliriz.
Bir bilim adamının bununla ilgili bir formül bulduğunu düşün ve bunun bir ilaç firması tarafından e, çalındığını ve ilaç yapıldığını düşün.
Evet.
Yani bu şu günkü dünyada e, milyarlarla ölçülemeyecek boyutta bir gelir hakkı var.
Tabii maddi ve manevi.
Manevi
Belki onu üretmek için o otuz yıl emek harcadı.
harcadı.
Binlerce kitap okudu belki de ama bak dediğiniz gibi bir anda abi onun bütün fikri değerleri çalınırsa bu son derece kötü olur.
Evet.
Tabii burada musiki eserler işte biliyoruz Türkiye'de pek çok mesela icracı sanatçılar var, e, müzik eserleri var. Bunlar yine eser kapsamında. Güzel sanat eserleri işte resimler, fotoğraflar
Bir tarihte müzik, sen müzik deyince bir tarihte e, e, eskiden e, özellikle bizim e, Türk hafif müziği e, şarkıcıları veya e, ne denir onlara, Fransa'dan veya e, Avrupa'dan bir eseri alıyordu müzik, Türkçe sözler yapıyorlardı üzerine.
yazıyorlardı.
Dikkat ederseniz şimdi bir e, radyoda e, bir müzik falan dinlerken Fransa'dan hiç Fransızca bilmediğimiz halde bir şarkı çıkıyor. Aa, bu Türk şarkısı gibi geliyor ama tam tersi.
Evet.
E, bunlarda bir e, ücret mücret ödemesi var mı?
Biz onlara
Yok.
var var tabii aslında olması gerekir.
Vardı.
Çünkü biz onlara işleme eser diyoruz.
Öyle mi?
İşleme eser ne? Mevcut bir eserden biz yararlanarak işte onu Türkçe'ye tercüme edip orada tabii ki müzik eseri açısından söylüyorum ben.
Müzik eseri tabii.
Ama bu bir roman olsaydı ne olacaktı? O zaman tercümesi olacaktı. O,
Te- tercümesi olabilir. Mesela bir romanın e, tiyatrolaştırması da işleme esere girebilir, değil mi?
e tabii ki yani ona bir senaryo yazmak, film filmini çekmek tabii.
Ya film senaryo, bir romandan film senaryosu yazıyorsun, romana bağlı kalarak bu da bir işleme eser.
E tabii ki o da bir işleme. Sonuç itibariyle derlemeler var. Az önce bahsettik işte mesela Özay Gönlüm'ün derlemeleri. Orada derlemede belki şuna dikkat etmek lazım. Şimdi yıllar önce diyelim ki Anadolu'da ben dedim ki bin beş yüzlü yılla efendim bin sekiz yüzlü yıllar arasında söylenen top türküleri ben derleyeceğim. Gittim tek tek dolaştım, bir emek harcadım, bütün bunları topladım.
Emek verdin, harcadın.
Burada derleyici şunu söyleyemez. İşte sen Aşık Veysel'in örnek veriyorum, şu türküsünü söyleyemezsin. Bunun için bana bedel öde, ödemen gerekir diyemez.
Kendi bir şey Türkiye katkısı yok. O sadece toplum arasında söylenen, yaygınlaşan bir eseri derliyor, kamuoyunun gündemine getiriyor.
Yok. Evet, derlemiş ama ama o derlemeyle ilgili verileri, bilgileri kullanmak istersek o zaman tabii ki o derleyiciden izin almamız gerekir.
Kendisinden bir şey katmıyor. Nasıl? Orayı bir anlamadım. Vergi mesela adam on tane türkü derledi, bir kaset yaptı, bir D V D yaptı.
Hı hı.
Ben bu D V D'yi kopyalarsam tamam, suç olur.
Evet.
Ama bu İşte on tane derlenen türkünün içinden bir tanesini bir şekilde bir filmde kullandım.
Tabii kullanabilirsiniz.
Çünkü onun mülkiyetinde olan bir şey olmaması lazım.
Değil, değil.
Bu anonim, bütün halkın kültürü, bütün halkın değerleri oradaki e, müzikte kullanabiliriz.
Anonim hale gelmiş tabii.
Ama yapılan e, derlemelerden yapılmış on tane eseri D V D'yi çoğaltarak satmak elbette suç.
Kesinlikle.
Orada yapılan bir şey var.
Evet.
Bir emek var.
Bir emek var.
Somutlaşmış, e, mülkiyeti belli.
Evet.
Ya olabilir tabii.
Ya şimdi şöyle tabii mesela musiki eserlerinde özellikle e, bir eseri mesela Sezen Aksu da işte çıkıp söyleyebilir. Ben de çıkıp söyleyebilirim. Ama Sezen Aksu artık o eseri söylediyse, seslendirdiyse icracı olarak o hak sahipliği var.
Öyle mi?
Onun sesini ben gidip kullanamam. O, o zaman, o zaman izin almam gerekir.
Sesini kullanamayız.
Ama anonim hale gelmiş bir türküyü işte ben de burada söyleyebilirim. Buna da kimse bir şey diyemez, müdahale edemez.
Şimdi Sezen Aksu örneğini verince özellikle e, türkülerde senin de ha-, hafif batı müziği tarzında dediğimiz eser.
Evet.
Burada bestecisi belli. Ben gidiyorum işte e, Toprak Güneş sanatçı olarak e, birisine e, eser besteletiyorum, ücretini ödüyorum ve ben söylüyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu herhalde e, benim mülkiyetimdedir. Bunun bir tescili var mı? Belki o konuya geleceğiz de.
Şimdi Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun diğer o marka, patent, efendim işte endüstriyel tasarım gibi konulardan ayrıldığı en önemli noktalardan bir tanesi tescil konusu.
Yani
Şimdi diyelim benim bir e, yazdığım bir söz olsun, bir müzik olsun ve burada ilk defa işte çıkıyorum. Diyorum ki ben e, böyle bir çalışma yaptım. İlk defa da DEHA ekranlarından sevgili halkımıza bu eserimi okuyacağım dedim ve o eserimi okudum. Artık burada ben bunu, o eseri icra etmekle, okumakla alenileştirmiş oluyorum. Yani halka sunmuş oluyorum. Dolayısıyla bu saat itibariyle bu eser artık benim sayılır. İlk defa icra ettiğim için. Ama birisi kalkar derse ki ya tamam sen Asil Türk böyle bir eser benim diye çıktın. DEHA'da da bu, bunu söyledin ama aslında senden bir ay önce, bir sene önce falan kişi bunu şurada seslendirdi, söyledi.
tamam. Önce sen seslen.
Bu sen e, her ne kadar sahibim desen de bu doğru değil. İşin aslı şuna aittir der, ispat ederse o zaman hak sahibi odur.
Yani o zaman şunu mu anlıyoruz? Mesela Samanyolu rahmetli Berkant'la anıldı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani Samanyolu diyenin aklına ilk gelen Berkant'tır.
Evet.
Belli şarkılar belirli sanatçılarla anılıyor. Mesela e, işte Barış Manço'yla anılan, Cem Karaca'yla anılan e, bir sürü eserler var.
Şarkılar var.
Bunun Yayınlanmış olmakla onlanıyor. Aksini ispat eden kişi, ya bu şarkıyı ben söyledim sen nereden çıkıyorsun diyorsan o zaman bir yerde ilk söyleyen açısından bir karine gibi, nasıl arabamızı gidip trafik tescile yazdırıyorsak bu da kamuoyunda söyleyen şarkıcı açısından bir tescil oluyor.
Tabii. Aksini ispat etmesi lazım. Evet.
Aksini ispat eden varsa gidip etmesi gerekiyor.
Tabii.
Değil mi? Devam edelim o zaman bu derleme, tespit, fonogram, eser sahibi kavramları.
Şimdi burada mesela ondan de, şeyde güzel sanat eserleri mesela. Ee, özellikle fotoğraflar mesela.
Evet, çok yaygın.
İşte re- resimler.
Biz her gün Facebook'ta fotoğraf yayınlıyoruz.
Yani insanların fotoğraflarını yayınlıyoruz ediyoruz ama burada mesela en çok tartışılan konulardan birisi de şu Ali abi. Şimdi ben cep telefonumla fotoğraf çekiyorum. İşte burada mesela sizi çektim. Bu bir eser midir, değil midir?
Evet.
Şimdi her şeye biz eser dersek o zaman eser kavramının aslında biraz içi sulanmış olur. Şimdi eser için
Veya eseri aldık geldik. İşte diyelim ki eser de olabilir.
evet,
Denizli horozunu Denizli meydanına diktik. Ben bunun yanında gittim o Denizli horozunun fotoğrafını çektim.
evet,
Veya gittim elime attım. Horozun ibiğine bir fotoğraf çektirdim, yayınladım.
evet,
Veya bir dergiye bastım.
evet.
Şimdi eser eser de sen daha oraya geleceksin.
İşte orada sahibinin hususiyeti dediği için yani orada orada
Ya, ha tamam olabilir ama biz bunu umuma aşmışız. Burada da bir özellik olması gerekir değil mi?
evet. E tabi mesela yanına diyelim ki Denizli Efelerini getirmişiz. İşte ortaya Denizli horozu koymuşuz. Birçok emek harcamışız. Sabah gün doğarken o ışığı beklemişiz. Onunla belli bir açı oluşturmuşuz. Efendim arka tarafı temizlemişiz. Sonra bir fotoğraf çekmişiz. Şimdi burada bir eser hususiyeti olabilir. Ama rastgele pat küt insanlar mesela birçok fotoğraflar çekiyor.
Ama burada şöyle de var asil değil mi?
Şimdi bunların her birine biz eser dersek,
Yani bunu mesela belli eserlerin caddelere, e, sokaklara, alanlara koyulmuş olması zaten koyan kişi açısından bunun bir şekilde fotoğrafının çekileceğini veya dergide, televizyonda yayınlanacağını kabul etmiş olması oluyor.
evet.
Bunu e, kamuya ait meydanlara koymak, caddelere koymakla da e,
Aslında burada önemli olan sanatsal değer. Ali abi. Yani çekilen fotoğrafta, çizilen bir resimde bir sanatsal değer varsa o zaman bu kanun kapsamında biz onu koruyabiliriz.
anladım. Ya bu girer.
Ama evet yani bir düğünde mesela oynayanları çekti.
Evet.
E şimdi biz buna da bir e, güzel sanat eseri der, dersek güzel sanat eserlerine yazık olur.
Fotoğraf diye hiçbir estetik estetik kaygı kaygı çekmeden çekmiş.
Yani o tabii eski estetik kaygılar olması lazım.
O kişisel haklara girer varsa değilse ama bizim konumuz olan fikir ve sanat eserleri kanunu kapsamına girmez tabii.
Tabii girmesi biraz zor. Şimdi özellikle mesela sinema eserleri var. Sinema eserleriyle ilgili iki bin bir yılındaki değişiklikte önce mesela yapımcılar hak sahibiydi.
iki bin bir yılındaki bu değişiklikten sonra Ali abi, oradaki artık o sinemada oynayan oyuncular da, efendim işte mesela sahne tasarımları yapanlar var.
Film müziği yapanlar
Film müziği yapanlar var. Bunlar da artık e, beşinci madde kapsamında artık hak sahibi olmaya başladılar. Yoksa yap, tabii yapımcı ile birlikte oradaki aslında dönüm noktası o e, yasanın değiştiği tarih diyebiliriz.
yapımcı ile birlikte öyle mi?
Ondan öncesi ve sonrasına göre değerlendirmek lazım.
Ama tabii dediğin gibi burada sırf yapımcı üzerinden filmlerin sırf yapımcı üzerinden haklandırılması, onu üreten yapımcıyla olmuyor ki bu.
Evet.
İyi bir müzik yoksa, oradaki başrol oyuncuları, sanatçılar yoksa, görüntü yönetmenleri yoksa film oluşmuyor ki.
Evet. İcracı sanatçı.
Sen paran var, basmışsın, film çektirmişsin, mal sahibi benim diyemez. Yani bu fikir ve sanat eserleriyle fabrikada üretilen buzdolabının, çamaşır makinesinin bir farkı olması lazım.
Evet, evet. Muhakkak. Şimdi burada işleme derlemelerde hemen zaten kanun açık açık örnekler vermiş. Mesela tercümeler, işte kitap tercümeleri, işte roman, hikaye, şiir, tiyatro eseri gibi bunların başka bir şeye çevrilmesi nedir? İşte bir kitabın mesela senaryo haline getirip e, tiyatroda oynanması veya sinema filminin çekilmesi, bunlar diyebiliriz.
Filme, senaryolaştırılması.
Ee, yine mesela bu musiki aranjmanları demin bahsetmiştik. İşte Fransa'daki bir şarkıcının eserini Türkçe'ye çevirip Türkiye'de okumak. Mesela bu yine işlemeler kapsamında kalıyor. Ee, güzel sanat eserinin bir şekilden başka bir şekle sokulması. Mesela fotoğrafını çekti ama onu yağlı boyayla boyadı. Bir şekilde işledi. Yağlı boya bir resim gibi öyle bir hava verdi mesela. Bu da bir işleme sayılabilir diyor kanun. E, toplama eserlerde demin özellikle Özay Gönlüm'ü ben örnek vermek istiyorum. Onun hakikaten bu derlemeyle ilgili çok ciddi çalışmaları var. Anadolu'da e, köy köy belki gezmiş, dolaşmış, o türküleri derlemiş. E, burada bir de alenileşme konusu var Ali abi. Çünkü alenileşme konusu hem hak sahipliği açısından hem de kanun bu zaman aşımı ile ilgili e, konu açısından önemli. Gerek dünyada mesela Amerika'daki uygulama olsun, Avrupa'daki uygulama olsun, Türkiye'deki uygulama olsun. Türkiye'de bu Profesör Hirsch vardır. Özellikle hukukçu, evet, hukuk hukukçuların çoğu çok iyi tanır.
İstanbul Hukuk Fakültesindeydi, sonra Ankara'ya gitti. Bu Nazi, Nazi Almanya'sından kaçan ünlü bir profesör.
Profe, evet, ünlü bir profesör ki Türkiye'de ceza hukukunun aslında temellerini atan hocalardan birisidir.
Gerçekten Türk hukuk sisteminde hukuk mantığının özellikle yerleşmesine çok katkısı olan bir profesör.
Evet.
Bu konuda da mı Hirsch'in?
İşte bu, bu konuda da Hirsch şunu söylüyor. Diyor ki insanın yaşadığı topluma borcu vardır. Şimdi ben bir eser meydana getiriyorsam işte kırk altı yaşına gelinceye kadar yaşadığım toplumun içerisinden bir takım etkileşimlerim var.
Kesinlikle.
Çevremle etkileşim var.
Okullarda okudun.
Okullarda okudum. Bu topluma benim bir borcum var. Sonuç itibariyle dağlarında gezdik, ovalarında beslendik.
Dağlarında gezdin, ovalarından beslendin, komşundan beslendin. Bu ülkenin yazarlarını, çizerlerinin romanlarını okudun.
Evet.
Bunun folklorunu dinledin ve bu düşüncelerin oluşmasına bu toplum da katkı yaptı sana. Çok güzel bir yaklaşım ama bu.
Evet, bu Hirsch, Hirsch de aynen böyle söylüyor. İnsanın yaşadığı topluma kardeşim diyor borcu vardır. O, o zaman o zaman diyor sen bu borcu eğer ödeyeceksen tamam ben senin hakkını korurum ama ölümünden itibaren yetmiş yıl süreyle korurum diyor.
Borcun nereden geldi de belli tabii.
Bu ne demek?
Ha.
Diyelim ki ben bir eser meydana getirdim, bir kitap yazdım, yayınladım, alenileştirdim ve akabinde de bir süre sonra vefat ettim. Artık benim vefatımın üzerinden başkaca artık bir hak sahibi yoksa, yani birlikte birileriyle yazmadıysak o e, kitabı, yetmiş yıl sonra artık bu topluma mal oluyor. Aleni, e, anonim hale gelmiş oluyor. Bu anlamda da koruma süresi aslında bayağı uzun. Yani kişinin kendi ömrü üzerine bir de yetmiş yıl koyduğumuz zaman az bir süre değil.
Az değil yani. Yani, yani esasında Türkiye ortalamasına göre yetmiş yıllık zaman aşımı esasında, yani diyor ki ben ortalama olarak söylüyorum, senin birinci derece akrabalarından olan çocukların da senin üzerinden hakkını korurum, torunlara kadar da izin vermem diyor yani.
Evet. Evet. Şimdi eserlerde temel iki tane hak var Ali abi. Bir tanesi manevi haklar, bir tanesi de mali haklar. Yani birisi e, işin e, akçeli tarafı, paralı tarafı, bir tanesi de duygusal tarafı diyebiliriz.
Evet. E, tabii yani eserin senin çalınıyor senden habersiz. E, nasıl bir arabası çalınan üzülürse, manevi <laughs> olarak şey derse, bir eseri çalınan da üzülür.
Evet.
Yani üzülmesi gerekir.
Evet. Şimdi manevi haklarda devredilmezlik var. Yani manevi hakkı kişi ölünceye kadar kendisinde taşır.
Evet.
Öldükten sonra diyor ki bir başkasına devredemez. Ama maddi hakları devredebilir. Mirasla intikal edebilir.
Geçebilir.
Yani onun çocukları da işte yaşarsa artık bilemiyorum torunları vesaire bunlar kullanabiliyorlar.
Veya temlik. Evet.
Şimdi manevi hakların içerisinde şu var. Ben diyelim ki bir tiyatro ile ilgili bir şey yazdım.
İşte konuşmaları yazdım, bir piyes veya bir sinema senaryosu yazdım. Bu yazmış olduğum sinema senaryosu canlandırılırken buna müdahale etme hakkı var. Yani eserin nasıl meydana getirileceği, nasıl sunulacağı, nasıl icra edileceği konusunda eser sahibinin belirleyici hakkıdır aslında, manevi hak.
Aziz'im izin verirsen yönetmen arkadaşımız ara verelim diyor.
Öyle mi?
Bu ma- maddi ve manevi haklardan eser sahibinin buradan kaldığımız yerden ikinci yarı devam edelim.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın. beş dakika ara veririz.
Envato. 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 Envato.